Neden Allah'ı göremiyoruz?
Canımın içi, Allah zamansız ve mekansız olduğu için göremiyoruz. Ama tecelli olarak göreceğiz cennette. Selam diyor. Ben Allah'ım diyor. Sizi seviyorum diyor. Kullarımı sizleri seviyorum diyor. Benden ne dilersiniz diyor. Konuşuyor. Ne isterseniz yapayım diyor Allah. Hemen secdeye kapanmaya kalkıyor Müslüman. Artık ibadet bitti diyor. Namaz kıldınız. O belli oldu. Bana sevginiz kesinleşti. Benim sevgim kesinleşti. Ben sizden razı oldum. Siz benden razı oldunuz. Artık ibadet yok diyor. Bundan sonra sadece sevgi var ve şükür var diyor. Başka bir şey yok diyor. Ondan sonra Allah onu istemiyor. Yani sonsuza kadar namaz yok ondan sonra. Yani o ifade üzerine artık haram olmuş olur. Orada kaldırıyor Allah. Yani Allah'ın o ifadesiyle. Yani konuşabilir müminler. Allah'ım seni çok seviyorum der. Ben de seni çok seviyorum der Allah.